Türkiye hak ediyor mu böyle bir imajı? Yani Maliye Bakanımız, Hazine Bakanımız istifa ettiğini Instagram hesabından, e, tabii o danışmanlara da ne demeli, bozuk bir Türkçeyle, imla hatalarıyla dolu e, bir metinle istifasını duyuruyor. Ondan sonra milletvekilleri, bürokratlar, siyasiler, gazeteciler istifa edilmesin, etmesin, geriye dönsün diye kampanyalar başlatıyor. Ve Türkiye'nin koca koca haber kanalları, koca koca haber kanalları bu istifayı hala daha bu kadar saat geçmesine rağmen duyurmuyorlar, göz kapıyorlar. Türkiye bu imajı hak ediyor mu? Hak etmiyor. Biz neler gördük? Bir çalışma yapmış arkadaşlarımız. Yeni tanımlar Türkçemize kazandırdık. Geçtiğimiz günlerde Aile ve Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bir açıklama yaptı. Biz bunları hak ediyor muyuz Allah aşkına? Ne olur vicdanınızla düşünün. Aklınızla düşünün. Biz bunları hak ediyor muyuz? Bakın ne diyor? Yoksulluğu yok ettik açıklamasından bahsediyorum. Aşırı yoksulluk var. Yeni tanımlar kazandırdık. Aşırı yoksulluk var. Mutlak yoksulluk var. Göreceli yoksulluk var. Öznel yoksulluk var. Nesnel yoksulluk var. Aşırı yoksulluğu yok ettik. Sıra geldi mutlak yoksulluğa, göreceli yoksulluğa, öznel yoksulluğa. Sonra da nesnel yoksulluğa. Ya yoksulluk bir tanedir. Yoksul, yoksuldur. Kavramlara bakar mısınız? Yoksulluğu da kendi arasında beş parçaya ayırmış Sayın Bakan. Ne diyor? Aşırı yoksulluk, mutlak yoksulluk, göreceli yoksulluk, öznel yoksulluk, nesnel yoksulluk. Biz aşırı yoksulluğu yok ettik, sıfır. Sırada diğerleri var. Hak ediyor muyuz Allah aşkına? Sayın Cumhurbaşkanım, nedir bu açıklamalar? Buna benzer açıklamaları ben size hatırlatayım mı? Enerji Bakanı ne demişti Fatih Dönmez? Hatırlıyor musunuz? Doğalgaz faturalarının yüksekliğinden şikayet eden vatandaşa ne demişti Fatih Dönmez? Fotoğrafı ekranlara getirebilir miyiz Nur?
Fatih Dönmez ne demişti biliyor musunuz? Vatandaşlara ne tavsiye etmişti biliyor musunuz? Petekleri, peteklerinizin ayarını bir derece düşürün, faturanız da düşer. Peteklerinizin ayarını bir derece düşürün, faturanız da düşer. Bunu kim söylüyor? Enerji Bakanımız. Yani faturalarımız doğalgazda çok yüksek geliyor fiyatlardan yakınan vatandaşa. Yani ne kadar biz onu düşünememiştik. Kapatırsanız peteklerinizi fatura hiç gelmez. Onu da ben söyleyeyim size. Siz fatura ödemek istemiyorsanız peteklerinizi kapatacaksınız. O da bir çözüm. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli ne demişti? Hatırlıyor musunuz? Sebze ve meyve fiyatlarının pahalılığından şikayet eden vatandaşlara. Hani tarlada elli kuruş, markette beş lira. Efendim yiyemiyoruz, alamıyoruz paz- pazardan. Ne demişti? Sebze ve meyveler mevsimlerine göre, me- sebze ve meyveleri mevsimlerine göre tüketirseniz çok daha ucuza mal edersiniz, almış olursunuz. Biz de bunu düşünememiştik. Çok güzel bir çözüm önerisi Sayın Bakan'dan. Ve tabii ki çıtayı Sayın Çalışma Sosyal Güvenlik, Çalışma Hizmetler Bakanı, Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk koydu efendim. Ne dedi? Öznel yoksulluk, göreceli yoksulluk, nesnel yoksulluk, aşırı yoksulluk. Yoksulluğu kavramlaya. Benim bildiğim bir yoksulluk var. Bizim yaşadığımız yoksulluk efendim.